Merhabalar, Brnchost Bilişim Teknolojileri'ne hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Windows sanal sunucuya nasıl bağlantı yapılır, sizlere bunlardan bahsedeceğim. Yapmanız gerekenler, hizmetlere giriş yapıyorsunuz. Hizmetlerden sonra satın almış olduğunuz ürüne tıklıyorsunuz. Satın alım yaptığınız zaman da sistem otomatik olarak arka planda sizler için sunucunuzu hazırlayacaktır. Sunucu bilgilerine tıklıyorsunuz. Burada IP adresiniz, kullanıcı adınız ve şifreniz bulunmakta. IP adresimi kopyalıyorum. Uzak masaüstü bağlantısını yapıştırıyorum. Burada bağlantılarda kullanıcı adı mevcut. Kullanıcı adına bu müşteri panelindeki kullanıcı adımızı yapıştırıyoruz. Bağlan diyoruz. Uzak masaüstü ekranımız geldi. Burada şifremiz mevcut. Kopyalıyoruz, yapıştırıyoruz. Tamam diyoruz, evet diyoruz. Ve gördüğünüz üzere sanal sunucumuza bağlantımızı sağladık. Videomuz bu kadardı. Bizleri tercih edip izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herhangi bir sorun anında web sitemiz üzerinden veya da WhatsApp hattımızdan bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda sizlerle beraber görüşmek üzere.